8 Mayıs 2022 Pazar günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Umarım güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir, geçiriyorsunuzdur. Gerçi artık pazar gününün sonlarına doğru geliyoruz. Akşam oldu neredeyse. Yarın işbaşı yine. Sesli Gazete'nin antrosunda neler söyleyebilirim? Dün Ajaccio biraz bizi üzdü. Deplasmanda, Grenoble deplasmanında 1-1 berabere kaldılar. Oysa ki takım 10 kişi kalmıştı. Galibiyet golünü atamadılar. Şimdi iş son maça kaldı. Şu anda hala ikinci sırada. Üçüncü sırada Auxerre var. Aralarında bir puan fark var. Birinci sırada Toulouse ile yapacak son maçını 14 Mayıs'ta. Toulouse artık doğal olarak zaten birinci lige çıkmayı garantiledi. İkinci liginde şampiyon oldu. Toulouse'u bir şekilde yenmesi lazım. Oysa ki bu maçı alsaydı şimdi beraberlik yetiyordu yani. Auxerre eğer maçı alırsa, eğer bir kaza olur da Ajaccio'da berabere falan kalırsa, yenilirse o kadar incir şey olacak, mahvolacak. Baraj maçları falan yapacak. Hoş olmadı o. Bakalım 14 Mayıs'ta. Sonra Anneler Günü'ymüş galiba Türkiye'de. Anneler Günü niye öyle ya? Türkiye'de, Fransa'da farklı tarihlerde oluyor arkadaşlar. Fransa'da 2 hafta sonra mı öyle? 2 hafta sonra pazar günü galiba. Yani ayrı tarihlerde. Enteresan, çok enteresan. Her şeye rağmen fark etmez. Bütün günler anneler günü bizim için diye böyle bir klasik bir şey söyleyeceğim ama olsun. Annelerimizin ellerinden öpüyorum. Ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Evet, soft bir sesli gazete yapmak istiyorum arkadaşlar. Öyle olsun. Çünkü montaj işleri bana kaldı biliyorsunuz. Kesip kırpma işlerini de hiç sevmem. Yani en az kesip kırpmayla yapabileceğim bir sesli gazete olsun. Onun için çalışacağım. Şimdi ilk haber Suç İşleri Bakanı Yardımcısı Çataklı'dan gelmiş. Demiş ki göçmen açıklamasında bulunmuş. Şimdi biz tabii diyoruz ya işte ülke yol geçen hanına döndü. Herkes elini kolunu sallaya sallaya giriyor çıkıyor, binlerce yüzlerce insan falan. O da demiş yok canım öyle bir şey yok demiş. Yani biz olaya o kadar vakıfız, o kadar hakimiz ki, o kadar hakimiz ki biz o girenlerin hepsinin ismini sayarız. Yani isim isim biz onları sayarız demiş. Genelde tabii bugüne kadar Gestapo şefi elinde bir tane sayaç vardı. Onunla sayıyordu yani 789, 1200 bilmem kaç filan, işte şu kadar girdi, şu kadar çıktı filan diye. Bu biraz daha artırmış çıtayı. İsim isim biz onları sayarız demiş. Bunlar da enteresan bu AKP'liler.
Kuzey Irak'a, işte Suriye'ye askeri operasyon yapıyorlar. Askerler şehit olunca onları taneyle sayıyor ümmetinin lideri. 5 tane şehit, 10 tane 2,5 kilo gazi falan gibi böyle sayıyor. Ama giren göçmenleri o 3 milyon, 5 milyon göçmen, onları isim isim sayabiliriz diyorlar. İsim isim. Ya tabii kimlik kartı verdikleriniz, pasaport, vatandaşlık verdiklerinizi belki sayabilirsiniz. Ama işte sorun o sayamadıklarınızda yani asıl o buzdağının görünmeyen yüzü. Yani onlar ne kadar tabii o da bir sorun. İMAMOĞLU, İMAMOĞLU, İmam bayıldı, şudur budur espriler yapılıyor. İMAMOĞLU çok büyük siyasi bir hata yaptı. Nagehan işte otobüsüne gelmiş falan. İnsanlar tabii geçen de söyledim. Burada olay bence Nagehan'ın o otobüste olması değil. Mühim olan o otobüste gazetecilerin olması. Çünkü Türkiye konteksinde biliyorsunuz bu neyle anılıyor? İşte ümmetinin liderinin uçağı var, neyse aracı var, arabası var, otobüsü var. Onların içinde kendi gazetecileri var. Şimdi İMAMOĞLU böyle bir şey yapınca sanki ondan rol çalıyor gibi, sanki bu olması gereken bir şeymiş gibi. Sen de de ki kardeşim ben böyle yapmayacağım yani git gazetecilerle basın toplantısında görüş bilmem ne yap. Yani dünyanın hangi ülkesinde tamam be ender işte çok uluslararası bir deplasman olur böyle gazeteciler bir uçağa biner. Orada da zaten her türlü gazeteci olur. İmamoğlu'nun belki başlangıçta niyeti kötü değildi ama büyük bir beceriksizlik örneği gösterdi. Yani sakarlık öyle diyeyim. Tabii bunu toparlamak isterken daha da işi bok etti. İşte vız gelir tırıs geçer bilmem ne falan. Ondan sonra insanlar yüklenince geri adım attı falan. Ya burada ben şunu görüyorum. Mesela işte konuşmasında kendini ifade etmek isterken şey diyor. Ya diyor bizi diyor işte ben bunu yaptım çünkü işte mainstream medyaya bile bizi çağırmadılar işte. Çağrıldık bilmem ne olduk başımıza şunlar geldi falan. Bir, Türkiye'de mainstream medya olduğunu zannediyor adam. Lan Türkiye'de mainstream medya var mı? CNN Türk mü? Habertürk mü? Var mı böyle bir medya? Kaldı mı? Yok böyle bir medya. Böyle bir medya yok. Ya bunu bilmesi, bizi çağrılmadık demesi zaten tuhaf. Ondan sonra ben diyor bunu çağırırım diyor çünkü bizim kendimizi ifade etmemiz lazım, kendimizi tanıtmamız lazım. Bizi tanımıyorlar, etmiyorlar. Ben işte şuraya gideceğim mesela diyor. O zaman Abdülkadir Selvi'nin de gelmesini isterim diyor. Şimdi güzel kardeşim, tamam ama bu yani çok saf yani. Çok saf. Bilmiyorum ben yani bu kadar olabilir mi? Sanki o kadar işte bunlara iftiralar atılmış filan ya. Sanki Abdülkadir Selvi'sidir, Nagehan Alçı'sıdır filan onun yanına gelip onu dinlemediği için ve bu da kendisini onlara anlatamadığı için sanki bunlar olmuş, cereyan etmiş gibi. Ulan adamın senin yanında olsa da senin hakkında yüzlerce, binlerce iftira atabilecek adamlar bunlar. Yani senin yanına gelip seninle el sıkışmadığı için veya seni dinlemediği için oluyor değil ki, seni dinlese de aynı iftirayı atacak. Sen Türkiye denen bir ülkede yaşıyorsun yani buna ne gerek var? Sanki Abdülkadir Selvi işte neyse o adam gelecek seni dinleyecek.
Ondan sonra ya İmamoğlu'na biz yazık etmişiz ya, dinlememişiz, bak İmamoğlu çok haklıymış filan diyecekler. Var mı böyle bir Türkiye yani? Yok. Ondan sonra da şey diyor işte bu kendisine tabii yapılan şey işte burnu kalkık, işte mağrur filan hani bir şeyler dediler. Onunla alakalı da çıkmış şey diyor ya ben diyor şey çocuğuyum, çiftçi çocuğuyum diye. Ben de ne diyor? Ha, ben çiftçi çocuğuyum, benden kibir doğmaz. Ha, kibirli dediler buna, benden kibir doğmaz. Bu açıklamaları yapan arkadaşlardan sadece ve sadece dün bir konuşmada kullandığım vız gelir tırıs geçer sözlerimden dolayı özür diliyorum demiş. Tamam, çiftçi çocuğuyum da benden kibir doğmaz. Bunlar doğru orantılı şeyler değil yani. Kibir çocuğu diye şey doğmuyor. En büyük örnek Tayyip. Tayyip de bir tane yüzüğü vardı. Şu anda sarayı var adamın. Kimseyi iplemiyor. Cevap vermiyor. Tenezzül etmiyor yani. Yani kibir abidesi, mağruriyet abidesi bu adam. Kendisini tanrı olarak görüyor yani. Yani adam zamanında işte Refah Partililer veriyormuş kaldığı evin kirasını. E bak adam ne oldu yani, böyle bir işte işçi çocuğuyum bilmem ne çiftçi çocuğuyum falan ne olacak işler değil bunlar. Bir önceki İmamoğlu haberine şunu da ekleyebiliriz yani, unuttum demin. Fark ettiyseniz bu Nagehan Alçı'nın orada bulunmasıyla alakalı AKP cephesinden hiçbir tepki gelmedi Nagehan'a. Sen nasıl İmamoğlu'nun otobüsüne binersin falan gibi. Bunların çok işlerine gelmiş olduğu her hallerinden belli. Yani adamlar fitneyi oraya gönderdiler, fitneyi soktular. İşte bu Zafer Partisi, o işte Ümit Özdağ da şey demişti ya, Mansur Yavaş işte Cumhurbaşkanı adayı olsun olmalıdır filan. Sana ne, sen kimsin, o kim, o ayrı bir partiden, o ayrı, sen misin yani? Kimin hangi partiden aday olması gerektiğiyle alakalı sen mi görüş beyan edeceksin? Gibi gibi böyle bir garip tuhaf bir hava var fark ettiyseniz ama bu hava her halükarda ve şartta hep AKP'ye yarayan bir hava. Öyle bir atmosfer. Çok enteresan. Erdoğan 3 aday karşısında da kaybediyor. İşte son anket sonuçları. Bazen Türkiye'de güzel şeyler de oluyor diyeceğim de yani. Yani İmamoğlu'nun yaptığı hareketten sonra bence çok da yine tekrar o kaybetmek üzere olan oylarını geri almıştır diye tahmin ediyorum. Bu anketler de hep yapılıyor. Yani bunlara da ne kadar inanılabilir, ne kadar doğruluğu vardır. Ya da şöyle bir şey oluyor, insanlar böyle bir fikir beyan ediyorlar. Ben şu partiye oy vereceğim, işte AKP'ye oy vermeyeceğim falan diye. Sandığın başına gidince insanlar fikir değiştiriyorlar galiba. Yine AKP çıkıyor. Enteresan. Binali Yıldırım büyük bir servetin üzerindeyiz. Karadeniz'de 20 ay önce müjde verdiler. Çok büyük işte güya işte petrol rezervleri, doğalgaz rezervleri falan bunlar. Yani öyle bir servetin üzerindeyiz ki falan demiş. Lan o petrol rezervi, doğalgaz rezervi olmasa da zaten siz büyük bir servetin üzerine oturmuşsunuz. Camış, oturmuşsunuz kalkmıyorsunuz. Çeşmenin başında böyle kendi, kendi yandaşlarını ve kendi ceplerini dolduruyorlar.
Ama teşbihte hata olmaz yani. Büyük bir servetin üzerindesiniz. Yani öyle bir servetin, öyle bir ülkenin üzerine hiç sizin oturduğunuz gibi kimse oturmadı, oturmayı denemedi. Çok enteresan. Evet, AKP'li siyasileri sürekli televizyonda görüyoruz, görmek zorundayız maalesef. Ama tabii bir de AKP'lilerin işte paparazzi dünyası var biliyorsunuz. Bu paparazzi dünyası da işte Ülke TV şudur budur, işte neydi o kadın var ya, işte komşularımızla biz isim isim listeledik. Eğer bir daha böyle bir kalkışma olursa işte onlara günlerini göstereceğiz, zulamızı yaptık filan, Noyan Noyan o bunun gibi pek çok var biliyorsunuz magazin dünyasına paparazzi. Bunlardan bir tanesi de İkbal Gürpınar denen bir kadın var. Bu kim bu kadın? Bu kadın 3 kere boşanmış, evlenmiş, boşanmış. Ona rağmen mutlu evlilik seminerleri verme cüretini gösterebilen böyle işte bir kadın. Bir Ülke TV'ye yine çıkmış, bu Ülke TV'de işte konuşuyor. 15 Temmuz'u kesinlikle Suriyeliler <laughs> sayesinde kazandık demiş. 15 Temmuz darbe tiyatrosuna farklı bir <laughs> soluk getirmiş ama inanırım ben. Yani o köprüde o Sedatçıların bulduğu kafa kesiciler, bilmem neciler falan böyle bir sürü onlarla alakalı söylenti var. İşte Arapça konuştukları, işte Suriye'den özellikle eğitimli bir şekilde getirildikleri, eski bu Esad'ın işte şeyleri vardı ya, bu muhaberat falan, oradan böyle adam yetişmiş. Tam böyle DAEŞ'çi bir herif. Bunları işte bu Sedat Medat kendi bünyesine almış. Ondan sonra da 15 Temmuz'da göndermiş. Gereğinin yapılması için biliyorsunuz askerlere karşı filan. Bu şekilde Suriyelilerin sayesinde kazanıldığını filan da söylüyor olabilir, ima ediyor olabilir. Evet, Züppeli Ahmet Hoca bir dua, daha doğrusu bir beddua etmiş arkadaşlar HDP seçmenlerine. Sen hocasın, hacısın neyse sen işini yap. Dinle alakalı fetvan bilmem ne, senin bir cemaatin var, bir cemaat liderisin. Cemaatin başında bir adamsın. Onlarla ilgilen. Siyaset senin alanın değil. Ondan sonra bilmem neye siyaset karıştı, şuna siyaset karıştı, buna siyaset karıştı. Sayenizde siyaset her boka karıştı. Sporun içinde var, dinin içinde var, politikanın içinde var. Her yerde, her yerde siyaset var. Sağlık, ekonomi, tarım her yerde var ya. Bu dallamada çıkmış demiş ki HDP seçmenlerine elleri kurusun diye beddua etti ve HDP'ye oy verenleri vatandaşlıktan çıkarın dedi. Yapmaya. Bir siyasal İslamcının veya bir İslamcının maksimum demokrasi seviyesi, demokrasi tahammülü bu. Bu kadar yani.
Hayat, sosyal ve içtimai hayat benim istediğim gibi dizayn edilsin. Ben nasıl istiyorsam o şekilde olsun. Hangi partiler olacaksa ben nasıl istiyorsam öyle olsun. Benim istediğim ve izin verdiğim, onay verdiğim partilere sadece oy verilsin. Ulan sen kimsin? Allah'la aranızda özel bir yazışma, mesajlaşma falan mı var yani? Allah sana vahiy mi gönderiyor? Bununla alakalı bir bildiri mi sunuyor yani? HDP bir parti, siyasal bir parti. Anayasaya göre tanınan bir parti. İnsanlar ona oy veriyor. 8-10 milyon, kaç kişi için, milyonlarca insan için bunu derken sen utanmıyor musun diyeceğim de. Yani ben bunu sorarken kendimden utanıyorum. Ya burada böyle bir şey yok ki yani. Ya sana mı soracak insanlar hangi partiye oy vereceğini? Sen ne karışıyorsun ya? Sinirim bozuldu şimdi. Mersin'de bulunan Ukraynalı sığınmacılar TC halkı, TC gibi. TC Halk plajını boydan boya temizledi. Türk halkına teşekkür edip selam söyledi. Tam da zamanlaması manidar. Bu işte Suriyeli, Pakistanlı mültecilerin istilası bilmem ne, bu konuların çok gündeme geldiği bir dönemde bir haber portalının bu tarz bir haber yapması bizde acaba Suriyeli, Pakistanlı mülteciler yerine yine başka bir mülteci olan ama Ukraynalı mültecilere mi tercih etmemiz gerektiğini veya bakın öyle de mülteci var, böyle de mülteci var yani. Bak bunlar da mülteci ama oraları temizliyorlar filan gibi bir algı operasyonu mu filan diye düşünmeden edemedik. Ellerine sağlık, çok güzel maşallah. Mersin'de bulunan bu plajı temizlemişler arkadaşlar. Tabii ki bu plajı pisleten de Suriyelilerdir. Yani Türkler pisletecek hali yok ya, Türkler oturdukları yeri pisletirler mi yani? Çevrelerini, mıntıkalarını temiz insanlardır. Türkler öyle bir şey olmaz yani. Bu plajları sadece Suriyeliler ve Pakistanlılar kirletiyor zaten. Yani bir de düşün yani. Suriyelilerin kirlettiği bir plajı temizlemişler ya. Bravo, bravo Ukraynalı mültecilere. Güldür Güldür Show'un bu akşam yayınlanacağı duyurulan yeni bölümünün tanıtımında yer alan Nurettin Nebati skeci, çok güzel de bir skeç yapmışlar arkadaşlar. Kanal yönetiminin müdahalesi sonucu yayınlanmadı. YouTube'dan yayınlayın. Lan YouTube'dan yayınlayın, bu sefer de ceza gelir falan diye korkuyorlar. Ya yok böyle bir şey. Lan arkadaş skeçte şey yok. Hakaret yok. Küfür yok. Lan buna da mı tahammül edemiyoruz? Ya buna bile tahammül edemiyorlar ya. Ya arkadaşlar bu Fransa'da sabah RTL radyo kanalında filan bir adam var. Adam ama öyle bir tekst hazırlıyor. Bu şeyle konuklar arasında işte Macron'u çağırıyorlar, siyasi parti liderlerini, başbakanı çağırıyorlar filan. Adamların suratına karşı Onlarla ilgili algıyı yani öyle bir güzel böyle adamların suratına söylüyorlar ki ve adamlar kendileri de buna gülüyor. Katıla katıla gülüyor. Geçen Zemmour'u çağırmışlardı en son. Yani Zemmour katıla katıla gülüyor. Le Pen bile ya. Yani kendileriyle ilgili dalga geçilmesine bile adamlar. Mesela Kantlu diye bir işte taklit yapıyor adam her akşam saat 9 ila 9'a 10 dakikalık bir taklit programı var. İşte tüm siyasileri sağ sol fark etmez hepsine geçiriyor böyle. Mesela o programı yapan onun yönetmeni aslında Macron'la da filan kanki yani. Yani hiçbir zaman Macron çıkıp buna ya senin işte programında bizim taklidimizi yapıyorlarmış falan demiyorlar ya. Böyle bir şey denmez zaten. Yahu yok böyle bir şey lan, skeç yapmış gül geç. Yani demek ki ve insanlar işte böyle engelledikçe, yasakladıkça, bu işte demin şeyin dediği gibi o Ahmet Hoca, Zübbeli Ahmet Hoca. Şimdi Zübbeli Ahmet Hoca mesela o kadar nefret ettiriyor ki yaptıkları hareketlerle, konuşmalarla insanları dinden soğutuyorlar ki ondan sonra da yok işte Türkiye'de deizm oluyor, bilmem ne oluyor. Deist olsa yine iyi insanlar deist de kalmıyorlar sayenizde. İslam'dan nefret eder hale geldiler. Şimdi bir şeyi yasaklıyorsun. Bu da öyle. Şimdi sen kardeşim çok basit bir komedi programında bir taklide sansür koyuyorsan insanlar bunu seyretmek için başka yollar deneyecekler veya başka şeyler yapacaklar. Yasak olanı tercih edecekler. Bu nedir ya? Ya bu kadar mı basitsiniz? Evet, o kadar basitsiniz yani. Bir taklide bile tahammül edemiyorsunuz. Polis Kızılay'daki Somali kafesini boşaltmış. Somaliler bir kafe açmışlar arkadaşlar Kızılay'da. Polis geliyor, diyor ki gidin Esertepe'de, Uyanış'ta, Keçiören'de açın. Kızılay'da istenmiyor, boşaltıyoruz. Keçiören'de yesinler, Altındağ'da yesinler, herkes ikamet ettiği yerde olacak. Biz ırkçı değiliz. Zaten ırkçılar hiçbir zaman kendilerine ırkçı demezler. Yani ırkçıların ne olduğunu da bilmedikleri için, yani biz acaba ırkçı mıyız, değil miyiz, olabilir miyiz, bu söylemimiz ırkçı bir söylem olabilir mi, bu hareketimiz olabilir mi diye bunun kaygısını da yaşamıyor adamlar yani. Polisinden, bekçisine, bekçisinden İçişleri Bakanı'na, Dışişleri Bakanı'na, herhangi bir siyasetçisine, Ümit Özdağ'ına kadar. Çünkü bilmiyorlar, onun manasını da bilmiyorlar. Yahu ırkçı değilsin, sen sorun şu. Bak orada bir kaçak bir yapı değil bu. Ruhsatlı adam onu açabilmek için ruhsat almış. Ruhsat için bir başvuruda bulunmuş. Adam vergisini veriyor oranın. Sen kimsin? Ya düşün, Türkiye'de o kadar işler böyle pespaye ve rastgele işliyor ki, yani bugün bir yabancı yatırımcı, hani diyordu ya Nurettin Nebati, yabancı yatırımcılar işte gelsin güvenle, işte şöyle olacak böyle olacak, onlara güven telkin ediyordu. Ulan gelse adam açsa yarın öbür gün onun ruhsatı var mıymış yok muymuş bakmazlar ona, elinden alırlar isterlerse. Bu kadar. Adamın ruhsatı var lan, ruhsatı, ruhsatlı dükkanı. Senin keyfin burada olmamamı istiyor diye ben öbür tarafa mı gideceğim?
Böyle bir şey var mı? Yani sen yarın ev alıyorsun, tapun var ya. Biz istemiyoruz seni burada, şu tarafa gideceksin diyor. Evini de alıyor, tapunu da alıyor, paranı da vermiyor sana. Bunlar mümkün. Ya bu deminden beri aynı şeyleri söylüyoruz. Yani adamların işte demokrasi, maksimum demokrasi anlayışı, maksimum hoşgörü anlayışı, bunlar yani bu kadar. Bundan öteye gidemiyor yani. Sonra bunu söylesen şey oluyorsun. İşte göçmen mültecileri destekliyor falan derler. Kendine bakan üniforması yaptıran Akar'a kanunen suç işliyor. Hulusi Akar, Kokar daha doğrusu kendisine bir üniforma yaptırmış. Abi pezevenk, madem çok üniformayı seviyordun, bırakmasaydın askerliğine, gittin milletvekili, oradan bakan oldun filan. Buna da şöyle bir açıklama yapıyor Halis Tunç. Dünyada siyasi bir karakter olarak kendine savunma bakanı rütbesiyle askeri üniforma yaptıran ve giyen başka birisi yok. Yok gerçekten de. Esasen rütbeler, üniformalar ve bunları kimin giyeceği İç Hizmet Kanunu'yla belirlenmiştir. Kanun ilhak ediliyor, Hulusi Akar suç işliyor demiş. Tamam da Hulusi Akar'ın da işlediği tek suç bu olsa yani. Keşke bu kadar masum olsa, üzerine bir şey yaptırmış. Yani mesela yarın öbür gün sen bir polis kıyafeti bulup sokakta geziyorsun, bunun gibi bir şey yani. Sen Savunma Bakanlığı'na ait bir üniforma mı var lan? Dangalak. Takdir edilecek haberler de oluyor. Bir zamanlar hiç lan bu olmaz dediğimiz insanlar, Demet Akalın, bu sefer takdir ediyoruz arkadaşlar. Demet Akalın, Mehmet Ali Uludağ diye eşi de Meriç'ten geçerken vefat eden KHK'lı bir kişi hesabında fotoğraftaki kadınlar Afganistan'da olsaydı dünyayı ayağa kaldırırdınız değil mi? Edirne'de tutuklu kadınlar. 8 aylık hamile Ceyda Nur Eroğlu, 5 aylık hamile Aslı Ünlü, 4 çocuk annesi Hilal Sakman, 3 çocuk annesi Münire Akyol, 2 çocuk annesi Esra Yeşil, %86 engelli Şerife Sulukan. Tabii bu fotoğraflarda mesela Nagehan olmadığı için tartışma konusu bile olmuyor mesela muhalif medyada. Demet Akalın bunu retweet yapmış. Ne gerekiyorsa yapmalıyız. Aile Sosyal Bakanlığı'nı mentionlamış. Hiçbiri katil değil. Bravo kız. Vallahi billahi bak bravo. Şu da olabilir. Şimdi bunlar o kadar gündemi tek taraflı takip ettikleri için bilmiyorlar. Böyle aradan bir tane sıyrılıyor, görüyor ya diyor böyle bir şey mi olmuş falan diyor. Daha önceden de söylemiştim yani mesela ben Burada bana bir iki tane yorum gelmişti yani ben hakikaten ya Türkiye'de öyle hapishanede çoluk çocuk bebek mi var ya ben bilmiyordum filan diyenler var yani. Demek ki Türkiye'de yaşarken bunu görmesi için hiçbir kanal yok. Ne Twitter ne bilmem ne, ne işte televizyon kanalı, radyo kanalı. Hiçbir şekilde bunun böyle olduğundan haberdar dahi olamıyorsun. Demet Akalın gibi pek çok insan vardır belki. Yani söylesen gerçekten bu insanlar hapse mi giriyormuş filan derler. Ama var böyle bir şey. Çok var hem de. Yani binlerce var. İşte bunu görmüş en sonunda Demet Akalın. Bravo diyorum. Bravo valla. İşte onlardan bir tanesi felçli ve %89 engelli KHK'lı öğretmen Şerife Sulukan tutuklandı. %89 engelli. 9 aylık hamile Ceyda Nur Eroğlu hapse kondu. O deminki Mehmet Ali Uludağ'ın listesindekilerden. Tabii bunlar sadece alınabilenler arkadaşlar. Yani yüzlerce, binlerce var yani burada senelerce işte Sevinç Özarslan'ın mesela bakarsanız Twitter hesabına her gün yapıyor. Evet, Hande Fırat'ın eşi yine altına sıçmış arkadaşlar. Altına sıçtığı için tabii kalkamıyor korkusundan, koku gelecek filan diye. Kendisi devrin adamı. Devrin adamı olmak neyi gerektiriyor AKP Cumhuriyeti'nde? İltimas, rüşvet, adam kayırma, dolandırıcılık, hırsızlık, yağma. Bu da özellikle yağma tarafında. Daha önce de biliyorsunuz Suriye'nin kuzeyinde sanayi bölgesinde bulunan fabrikaları yağmalamasına göz yumuldu AKP tarafından. O da onları parçaladı, söktü, fabrikaları Türkiye'ye getirdi. Hurda fiyatına, kelepir fiyata işte sattı biliyorsunuz. Oradan para kaldırdı bu adam. Geçen haftada Ukraynalı bir iş insanını 5 milyon euro dolandırdığına dair çok kuvvetli şeyler var. Bunlarla alakalı tabii çıkıp hiçbir zaman açıklama yapmayacaklar. Açıklama yapmadıkları gibi bunlar hakkında zaten bir soruşturma, kovuşturma, bilmem işte dava, ifadeye çağırma falan bunlar zaten olmayacak. Ortalık bunların, çok rahatlar. Meydan boş. Meydan boş olduğu için bunlar da aynı hikayeleri söylemeyi, tekrar etmeyi sürdürüyorlar. FETÖ bitmedi uykuya yattı. Benim hakkımda iftiralar var, bilmem neler var falan demiş. Tabii tabii. FETÖ bitmedi uykuya yattı. Şerefsizlik yapmaya gelince tabii rahatsınız. Neyse bitsin arkadaşlar sesli gazetemiz. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan her türlü öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.